Herkese selamlar arkadaşlar, ben Dessas. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda kapaktan ve başlıktan da gördüğünüz üzere en kolay, en güvenilir gold kasma taktiklerini sizlere bu videoda göstereceğim. Ayrıca videonun ilerleyen dakikalarında ID'mi bırakacağım. Arkadaşlık gönderen kişilerin arasından bir kişiye de arkadaş isteğini onaylayıp 20 gold göndereceğim. Bu arada arkadaşlar, videoya geçmeden önce şunu söyleyeyim. Çekilişimiz açıklandı. Kazanan kişi ve yedekli kişiyi şu anda ekrana bırakıyorum. O kişilerle iletişime geçtik. Ve sizlere şöyle de bir haberim var. Hem rekabetçi de olsun hem müttefikte hem de düelloda öncelikle golda sonrasında daha yüksek ranklara kasma gibi bir fikrim var. Sizce nasıl olur? İzler misiniz? Hani o videoların içinde challenge'lar olsun mu? Tüm fikirlerinizi yorumlarda yazarak belirtebilirsiniz. Hem bana da destek olmuş olursunuz. Bu arada arkadaşlar, oyunda şu anda bir gold indirimi var. Birazdan onu da sizlere göstereceğim. Bakın gördüğünüz gibi gerçekten çok çok uyguna geliyor. Bu da demek oluyor ki tekrardan bir çekiliş daha yapabiliriz. Hani bu sefer 100 mü olur, 500 mü olur orasını bilmiyorum. Zaten bir 4-5 abone falan kalmış 500 abone olmamıza. Videoların haftada bir gelmesinin sebebi de arkadaşlar, üniversite sınavına hazırlanıyorum. Aynı zamanda çekecek fikir bulamıyorum, içerik bulamıyorum. Oyuna da pek girmiyorum açıkçası. Bu yüzden yorumlarda hani bana video fikirlerinizi söyleyerek destek olabilirsiniz. Video fikirleri söyleyen arkadaşlar da yanına ID'sini bıraksın ki o videolardan çekeceklerim olduğunda o kişilere ekleyeyim, onlarla birlikte videoyu çekeyim. Arkadaşlar, videoyu kısacık bölüyorum. Açıklamaya ve yorumlar kısmına Telegram grubumuzun linkini bıraktım. O gruba gelip arkadaş edinip bizlerle sohbet edip videolarda bulunabilirsiniz. Videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi geldik asıl meselemize. YouTube'da illaki görmüştürsünüz hani gold kasma taktiklerini, neler alabiliriz, neler satabiliriz. Ben de sizlere bundan bahsedeceğim fakat biraz daha yüksek goldlarda daha yüksek gold kar etme şeklini sizlere göstereceğim. Öncelikle markete girdiğimizde hani bakınıyorum buraya. Hem en pahalılara hem en ucuzlara. En pahalılardan almak saçma çünkü birden hani %20 kesintisi olduğu için 1000 goldluk bir şey aldığımızda 1200 gold'un üstüne çıkması gerekiyor ki sizler kar edebilirsiniz. O yüzden hani çok uçuk goldlarda şeyler sizlere göstermeyeceğim. Bakın burada fragmentler var. Bu fragmentlerden hani önermesini öneririm ama oyunun gidişatında ne olur? Bu fragmentler kaldırılır mı? Veya başına bir şey mi gelir? Çünkü gördüğünüz gibi en değersiz fragment bu. Hani sandıklarda açtığınızda kesinlikle gelmeme ihtimali yok bundan. Ve hani gördüğünüz gibi 15.900 küsür de sipariş vardı orada. Şimdi burada aşağılara indiğimizde bakın burada Yami var. Bu Yami'den 11'den 12'den düşürüp 16'lara 17'lere hatta mümkün olursa 18'lere satabilirsiniz. Bakın ben birazdan satın alıp sizlere bunu da göstereceğim. 100 tane sipariş verdiğimizde 0.12'den 12 gold harcamış oluyoruz. Tekrardan bunu da 0.16'dan sattığımızda 2 gold kar etmiş oluyoruz. Ki bunu hani tek tek satmak biraz zor olur. Keşke hani çoklu satma veya çoklu alma gelse. Ki bu durumda da hani bunun gelmeme sebebi de tahminimce pazarın dengesi tamamen bozulur. Çünkü sürekli inişli çıkışlı olur. Gördüğünüz gibi 0.17'ye sattığımızda 0.14 bize verdiği için 100 tane alımda ve 100 tane satımda 2 gold kar etmiş olacağız. İster bunu denersiniz, ister birazdan göstereceklerimden birer tane seçebilirsiniz veya hepsinden birer tane alıp deneyebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ben şu anda almayacağım çünkü bu benim hesabım değil, kardeşimin hesabı. Kendi hesabımda da böyle bir hani uğraşıya ihtiyacım yok. Hani şöyle söyleyeyim, oyuna da pek girmiyorum açıkçası. Ama bunu uzun vadeye vurarak da, yani siz de benim gibi oyuna girmiyor olabilirsiniz ama ben hani uğraşmak istemediğimden dolayı yapmadım. Ama sizler girip işte günlük 100'er tane her birinden sipariş verip veya da tek bir tanesinden 100 olur, 10 olur, 50 olur sipariş vererek bunları uzun vadede tekrardan siparişe bırakıp satıp goldunuzu kar edebilirsiniz. Bu gördüğünüz like'da fazla kar edemezsiniz çünkü makas aralığı çok çok küçüktü. 0.39 ile 0.40 arasında. Şimdi sizlere birkaç tane daha göstereceğim. Bu Holiday Fast'ta arkadaşlar 76'ya 94 makas aralığını görüyorsunuz değil mi? Neredeyse 17-18 gold, yani 0.17 0.18 fark var. Şimdi siz bunu 76'dan değil de 70'ten 65'ten siparişleri oluşturursanız 50'ye gelen bile size gelme ihtimali çok yüksek. Bunu geceye doğru sipariş verdiğinizde, çünkü marketteki satışlar yavaşladığında fiyatlar düşmeye başlıyor. Oradan kar edebilirsiniz. Bakın makas aralığı açık olanları almaya dikkat edin. 0.94'e 1. Bu size pek bir kar ettirmez. Aynı zamanda arcane olduğu için fazla alım fazla satımı döneceğini düşünmüyorum. Çünkü hani nadirlik konusunda da daha az olduğu için markette. Arkadaşlar dilerseniz charmlara bakabilirsiniz, sticker paketlerine bakabilirsiniz ama makas aralığı darsa girmenizi pek tavsiye etmem. Hani denemek istiyorum, belki çok yüksek kar ederim derseniz o size kalmış. Ben bir yandan sizlere yatırım tavsiyesi verirken bir yandan da yatırım tavsiyesi vermemeye çalışıyorum. Çünkü benim gösterdiğimi değil de bu mantıkla gidip farklı bir şey denerseniz zarar etme oranınız da yüksek. Bakın bu kendi kordan gördüğünüz gibi hani 6.10 6.90. Tamam, güzel bir makas farkı var ama hani bu 1 gold 2 gold değil 6 gold'dan olduğu için sizlere tavsiyem bundan alacak olursanız 5.5 5.60 en fazla 5.70 civarından sipariş oluşturun. Çünkü ancak böyle kar edebilirsiniz. Gold arttığı için makas aralığı artsa bile sizden giden %20 buna sebep oluyor. Şimdi baktığımızda başka neden tavsiye verebilirim? Sticker paketi olabilir.
Ama maalesef sticker paketinde de çok saçma bir şekilde makas aralığı yok. Hani 78'e 79 bırakmışlar. Bu size zarar ettirir. Ama bakın bunlar sezonluk şeyler olduğu için bak önceliğiniz sezonluklardan yatırım yapmak olsun. Çünkü gördüğünüz gibi bakın Bayonet 3900'e çıkmış. 3300'den 3400'den satanları tanıyorum. Bu kunayden bende vardı. Piyasa öyle bir düştü ki 600'lere kadar düştü. Hani satamayacağımı düşündüm. Geri 800'lere çıktığında ben de satıp kurtuldum. Kendime de yeni bıçak vesaire aldım. Bunları da sizlere çekeceğim gameplaylerde göstereceğim. Kendime yeni bıçak olsun, AKR deseni olsun, eldiven olsun bir takım bir şeyler aldım. Fakat videosunu çekmedim. Videosunu çekmememin sebebi de bunları size direkt ranked maçlarla olsun, gameplaylerle olsun göstermekti. Zaten birkaç gün sonra bir ya düellodan başlarım ya müttefikten başlarım, bir golda kasma videosu gelir. Fakat şöyle düşünüyorum. Hani videoyu uzun tutmak değil, kısa kısa killleri de göstermek değil. Hem bir yandan sesli olsun hem video içinde sohbet edelim. Mesela eğer düellodan başlarsam 3 maçımı birleştirir, editlerim, hem aynı zamanda seslendirerek sizlere güzel bir video çıkartırım. Fakat rekabetçilerde tek tek maçlar atarım. Çünkü rekabetçiler zaten çok uzun sürüyor. Sizlere de sadece killleri göstermek istemem. Hem seyir zevki için olsun hem de sizin vaktiniz için olsun. Ama muhtemelen önce düello ile başlayacağım. Silver'dan Gold'a kasarım. Ondan sonra rankları yükselte yükselte gitmeyi düşünüyorum. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenip like atmayı unutmayın. Dediğim gibi yorumlarda da buluşalım. Videoyu buraya kadar izleyenler de yorumlara kırmızı kalp bıraksın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.